Herkese merhabalar. Günlerden dokuz Nisan otuz dokuzuncu hafta kontrolü.
Niye çekiyoruz arkadaşlar?
Yine bir doktor günü.
İdi çatıya çekiyoruz.
Doktora gidiyoruz.
Evet.
Bakalım ne diyecekler. Yeniden bir vlog başlattım. Belki her an hadi yat da doğurtalım seni diyebilirler.
The forehead, nose, mouth,
Ya. <laughs>
and the hand a little bit there too. See? <laughs> Yeah. Here's water, water, water. Good. Yeah.
Güneş.
Ne diyor da? Anne ne yapıyorsun? Nerede tuttu sana? Ben ettiğine ne?
Kardeşe bakıyor aşkım. Şimdi N S T'ye bağladılar beni. Az önce bir kasılma çıktı, bakalım daha çıkacak mı? Bir on on beş dakika böyleyiz.
Anne iyi misin?
Evet. N S T'miz, E K G'miz çekildi. Bayağı bir seksenlere seksen beşlere kadar sancılar bir on dakika içerisinde. Aa, hatta şu anda var. on dakika içerisinde yaklaşık, gel. Gel aşkım. Yaklaşık bir yedi kere falan.
Burada.
Bakalım. Haftaya tekrar geliyoruz ve bu sefer elle muayene olacakmış. Gel. Hadi biz gidelim, baba geliyor. İşte onu yapacaklarmış. Bakalım, bekliyoruz.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş, altı,
Say. <laughs> Evet, artık hastaneden de çıkıyoruz.
sekiz.
Bravo sana. Şimdi biraz Güneş Hanım'ı eğlendirmeye getirdik Monkey Town'a. Bayağıdır gelmiyor oyun parkına. Saat üç buçuk olduğu için ve genelde beşte kapattıkları için başka bir yer daha vardı. Ama orası hem uzak hem de çok büyük bir alan. O yüzden oraya götürmedik. Burası daha pratik, daha yakın diye buraya getirdik. Şimdi biraz Güneş Hanım'ı eğlendirelim. Güneş Hanım beklerken biz de bir şeyler içelim dedik. Şöyle yakınlaştırayım.
Burada saat gece on iki buçuk. Bayağı sancılar falan sıklaştı. beş altı dakikada bir yirmi beş otuz saniye. Aradık. Recep abiler geldi sağ olsunlar. Tercüme ettiler. Aradık, şimdi hastaneye gidiyoruz. Bakalım ne diyecekler. Çantaları falan da aldık. Duruma göre artık.
Kaç tane?
Kaç tane varsa şöyle geldik. N S T'ye bağlandık. Sancı artıyor.
Şapkası, her şey var.
Şöyle size de odayı göstereyim biraz. Şöyle N S T. Çay ve kahve verdiler bize.
Sağ olasın.
Işık kalitesi kötü bayağı ama hala hastanedeyiz. N S T çıkarıldı. Sıcak duş almamı istediler. Aldık. Şimdi gene bağladılar. Sancılar da çıkıyor. Bekliyoruz. Ne zaman? Bir yarım saat sonra falan yine muayene yapılacak. Eğer açılma falan ilerlemediyse eve göndereceklermiş. Eğer devam ediyorsa burada devam. Sancım yokken konuşayım. Az önce suyum geldi. Suyum patladı. Hala bağlı. Sancılar zaten tahmin edilemez ama e, açılma hala bir santim ilerlemiyor. O yüzden birazdan suni sancı vereceklerini ve epidural takacaklarını söyledi. Zaten şu an bile dayanılmaz bir halde olduğu için açılma da yok. Hani ne kadar sürede açılacağı belli değil. O yüzden epidural takacaklarmış. Öyle size de bir güncelleyeyim dedim. En son size olacakları <laughs> anlatmıştım. Bu şekilde suni sancıya başlandı. Epidural takıldı. Bayağı bir rahatladım tabii. Ee, şimdi bekliyoruz. iki üç santime falan ulaşmış açılma. İnşallah suni sancıyı da sıklaştırdılar. Daha da ilerlediğinde bakalım hayırlısıyla gelecek inşallah. Bunu da dedim söyleyeyim. Şöyle yine makineye bağlı. Artık tabii daha az canım yanıyor. Neredeyse hiç hissetmiyorum gibi bir şey. Daha yeni rahata kavuştuk. Bu şekilde bekliyoruz.
Bir iki saat önce bir tane ebe geldi. Biraz böyle yaşlı. Ee, işte vajinal muayene yaparken şey dedi. Zaten az az akıyordu. İşte su yırtık olmuş, su akıyor, sızıyor. Ama tamamen su patlamamış, hani boşalmamış. Sonra tamamen patlattı işte muayeneyle. Ondan beri de bayağı sıklaştı. Açılmada dört santime ulaşmıştı. iki saat oldu herhalde. Şimdi tekrar kontrole gelecek. Bakacaklar kaç oldu diye. Artık açılmayı bekliyoruz. Tek engelimiz bu kaldı. O da ona ulaşınca gelecek inşallah. Böyle yatıyorum. Şurada gene N S T. Kocam da böyle koltukta uyuyor. <laughs> Enerji depoluyor. Şimdilik bu şekildeyiz. Uf, sekiz santim olmuş. Şimdi yan yattım. Bebiş biraz sağ tarafa doğru büzüştüğü için e, üstüne yatırdılar bebeğin. O yüzden sancım da bayağı şiddetlendi. Onun biraz ıı, ortaya doğru gelmesini <laughs> bekliyoruz. Uf.
B, je kreeg de zeventien weken vacuüm
Nog?
En dan weer pers hoor,
En
maar wij zijn
pers.
pers.
Ja.
een, een vacuüm aan het doen bij een slecht C T G.
Pers, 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 pers.
Geldi geldi, kafası geldi.
Of jullie even als achterwacht bij de deur willen
Dat is hoofd.
Ya.
staan.
Heel goed.
Oké, hij mag los.
Aferin.
Even wachten, vlug,
Bekle
Even gewoon achter de deur.
vlug, wachten, vlug.
bekle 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 bekle.
Even uit.
Bekle.
Hij is al uit.
Ja? Ja, dan krijg je er niet af.
Wachten, wachten.
Geldi.
Dat is het hoofd.
Hij is niet goed als...
Nu wel.
Oké, geef niet.
Nu dan.
Ik moet nog honderdtwintig
Dit is de apparaat.
Nee nee, aparat aparat.
komen.
Nee, korkma, şey yok.
Sorry, kamer, kamer
Oké, weer even drukken.
Oké, één, twee.
vijfendertig. Sorry, dat is de vacuüm eraf halen.
Şimdi.
Nee, het kind moet nog geboren worden, maar we hebben een
Ja. Oké.
Hij is er niet, hij is er niet.
slecht C T G bij een vacuüm.
Blazen.
Dus even voor de zekerheid achter de deur.
Laat laat bekle. Nefes al. Nefes al.
Heel goed, heel goed.
Dank je. Doei doei.
Wachten.
Bekle.
Ja, nog een keer?
Een beetje, eventjes.
Zie je ook wel, denk ik.
Oké, wachten.
Ja.
Even door.
Ja.
Ja, kijken, kijken.
Hey, kijk.
Kijken.
Ja.
Başardım hayatım.
Ah, goed zo.
Straks even gassen dan.
Niye ağlamıyor?
Gördün mü?
Niye ağlamıyor?
Ağ- Ağladı ağladı.
Bekle, ağlayacak.
Sakin ol.
She's okay. She's
Ja,
Okey okey.
okay.
ja hoor.
Hareket ediyor hayatım.
Ay, ay.
Hey, nefes.
Knip hier maar. Knip maar.
Heel lang wacht op jou.
Deze.
Ja, één, twee. Per, uh, hier.
Ja.
Ortasına.
Ja,
Deze hier toch?
Ja, ja,
ja, wacht, ja.
Nu.
kes.
Knip.
Knip maar, hartstikke idee. Ja, doe ik even dit en
Oké.
Hey.
dan.
Evet. on dokuz sıfır yedi gibi doğdu. Şu anda saat on bir on geçiyor. yirmi üç on bir. Taburcu. <laughs> Eve gidiyoruz. Bebişimizi de aldık. Bella'mızı.
Tutabileceğim mi? Böyle.
Gidiyoruz. Oh, çok ağır.
Şey.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
En son sizi sekiz santimde bırakmışım. Sonra bir anda on oldu arkadaşlar. Ama, e, suyum önce sızıntı şeklinde geldiği için daha sonrasında ebe tarafından, e, işte vajinal muayene ile patlatıldığı için tamamı. E, bebek de o sıradaki kasılmalardaki çok şiddetliydi. Daha epidural yoktu. Sağ tarafa böyle büzüşmüş. Ondan sonra onun bayağı zorluğunu çektim. Bir ara bayılmışım falan. <laughs> Doğuramıyordum. Ondan sonra tekrar ayılttılar beni. Tekrar suni sancı falan. Bayağı işte bebeğin kalp ritimleri falan düştü. Bir şeyler yaptılar. Ee, kafasından kan falan aldılar içerideyken. Öyle kalp atışlarına falan baktılar. Benim tansiyon zaten yerlerde. Sakinleştiriciler falan. Ondan sonra ilerledi. En sonunda son bir cesaret, bitik bir haldeyken çıkarmayı başardık. <laughs> Normal oldu çok şükür. Şimdi artık eve. Hastaneye bay bay.